Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere közlenmiş patlıcan salatası yapacağız. Patlıcanları kesiyoruz. Böyle bir makinemiz var bizim. Ona koyuyorum. Kapağımızı kapatıyoruz. Közlenmesi için bekliyoruz. Közlenmiş patlıcanlarımızı soyuyoruz kabuklarını. Patlıcanlarımızı soymaya devam ediyoruz. Ben bunları evde e, kendim patlattım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız çok güzel patlamış. Közlenmiş kırmızı biberlerimizin kabuklarını soyuyoruz. Közlenmiş patlıcan salatamıza başlıyoruz. Malzemelerimiz e, bu şekilde üç adet yeşil soğan, bir küçük kuru soğan ve maydanoz. Gördüğünüz gibi şu kadar. Maydanozlarımızı doğradık. Taze soğanlarımızı doğruyoruz. Kuru soğanımızı doğruyoruz.
Koyuyoruz. Kırmızı köz biberlerimizi doğruyoruz. Köz biberlerimizin çekirdeklerini çıkarıyorum. Biberlerimizi bu şekilde iç kısımdan keserseniz daha kolay kesilir. Doğramış olduğumuz köz biberlerimizi koyuyoruz.
Tamam.
Köz patlıcanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Ben üç adet kırmızı biber ve dört adet tombul patlıcan kullandım. Köz patlıcanlarımızı koyuyoruz. Biz biraz ters yaptık. İlk önce köz patlıcanları doğrayıp daha sonra diğerlerini de doğrayabilirsiniz. Köz patlıcan salatamız hazır. Siz dilerseniz domates de doğrayabilirsiniz. Domates doğrayanlar da var çünkü. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Limonumuzu sıkıyoruz. Közlenmiş patlıcan salatamız hazır gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.